Venedik'teyiz. İtalya Venedik tekne turundayız. Her yerde bir tekne turu yapıyoruz gezmiş olduğumuz ülkelerde. Denizi seven birisiyim. Hava kış olsa da hafif bir sonbahar havası var. Gayet güzel. Hava şartları umduğumdan daha iyi geçti.
Ee, vapurcuğumuza bindik, vaporettomuza bindik ve e, Adriyatik, Adriyatik Denizi'ne doğru şu anda gidiyoruz.
Adriyatik'e doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Şu hemen ileride belki görüyorsunuzdur. Birazdan dönünce görebilir sağ taraftakiler. İnce uzun bir adacık var. Bunlara Lido deniyor. Ee,
Adriyatik'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet, Hint Okyanusu, Atlas Okyanusu, Süveyş Kanalı, Kızıldeniz. Şimdi de Adriyatik nasip oldu. Aslında kış olmasaydı denize de girerdik.